Dışa bakan rüya görür, içe bakan uyanır. Bugün Carl Jung'un Dışa Bakan Rüya Görür, İçe Bakan Uyanır isimli kitabından alıntılar yaparak bilinç dışımızın ve onun bilinç dışıyla alakalı düşüncelerinin neler olduğundan bahsedeceğiz. Her insanın gölge bir yönünün olduğunu söylüyor. Gölge yön derken de şunu kastediyor. Her insanın iyi yönleri olduğu gibi, içinde iyilik bulundurduğu gibi kötü yönleri de vardır. Ve bu kötü yönlerimizi keşfedip onları kabullenmemiz, onlarla barışmamız gerektiğini savunan bir psikiyatr. Onlarla barışıp, onları keşfedip, onları yönlendirmediğimiz sürece bastırılmış duygular olarak karşımıza çıkacağını söylüyor. Ya ben bunu yaptım ama neden yaptım? Aslında istemiyordum bunu yapmayı. Ya da bunu söyledim ama neden söyledim? Ya da söylemedim neden söylemedim? Gibi soruların cevabının bilinç dışımızda saklı olduğunu söylüyor. Orayı çözümlersek kendimizi de orada bulacağımızı söylemeye çalışıyor aslında. Bir yerde şöyle söylüyor. Herkes herkese öğretmenlik yapıyor ve kimse iyileşmenin yolunun tam da kendinden başlaması gerektiğinin farkında değil gibi duruyor. Gerçekten herkes herkese öğretmenlik yapma hevesinde. Herkes her şeyi bildiğini düşünüyor. Herkes her şeyi doğru yaptığını düşünüyor. Herkes kendi yaptığını, yapabildiğini karşısındaki kişiye dikte ederek bunu eğer karşısındaki kişi kendi gibi yaparsa daha iyi olacağını, daha güzel olacağını söylemeye çalışıyor. Ben şunu fark ediyorum. Bazı insanlar kendilerine sundukları bahaneleri, kendilerini kandırdığı şeyleri size öneri olarak sunuyorlar. Buna örnek vermek gerekirse bir derdinizi anlatıyorsunuz insanlara. Size bir öneri verirken kendini anlatıyor aslında. Yani o kendini nasıl kandırıyorsa, tırnak içinde bu bahsettiğimiz kişi eğer bilinç dışını çözmemiş, farkındalığı yüksek biri değilse böyle yapıyor genelde. Çünkü zaten farkındalığı yüksek olan biri herkesin yolunun farklı olduğunun, yaşantısının, deneyiminin farklı olduğunun farkında olan biridir. Ve o kişiyi sadece dinler, akıl vermez, öğretmenlik yapmaya kalkmaz diye düşünüyorum. Öğretmenlik yapmaya hevesli olan kişiler genelde aslında karşısındakine kendini anlattığının farkında olmayan kişiler. Jung da bunu söylüyor. İyileşmenin yolu herkesin kendisinden geçiyor aslında. Herkesin kendi bilinç dışıyla ilgilenip farkındalığını artırıp kendiyle çalışması gerektiğinin farkında değil gibi duruyor diyor. Bunu da şuna dayandırıyor. Herkesin herkese öğretmenlik yapmaya çalıştığını söyleyerek belirtiyor. Kendimizde de bunu tartıp düşündüğümüzde aslında gerçekten birilerine akıl verirken, tırnak içinde öğretmenlik yaparken kendi deneyimlerimizi, kendimiz o konuda ne yaptıysak, nasıl düşündüysek karşımızdakine de o şekilde akıl veriyoruz aslında. Bence Jung burada şunu söylemek istiyor. Eğer o söylemiyorsa da ben söylüyorum. Bence kimse kimseye öğretmenlik yapmamalı. Şu sözüyle bitirmek istiyorum videoyu. Ben başıma gelen şeylerin toplamı değilim. Ben başıma gelen şeylerden sonra olmayı seçtiğim kişiyim.